Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle tekrardan Cargo Simulator 2021'deyiz arkadaşlar. Bugünkü rotamızı hemen şöyle gösterelim. İstanbul Kandıra arası bir yük taşıyacağız arkadaşlar. Ya da ne taşıyoruz hemen şöyle gösterelim. İş makinesi taşıyoruz arkadaşlar. Gerçi makine değil bu. Neyse. İş makinesi taşıyoruz arkadaşlar. Bugün İstanbul'dan Kandıra arası bir yolculuğumuz var. 196 kilometrelik bir rota yapacağız bugün. Başlıktan da gördüğünüz gibi yeni güncelleme ne zaman olacak ve yeni bir tır aldık arkadaşlar. Bugün bu tırla ilk seferimizi yapacağız. Bu tırı yeni aldım. Aldığım gibi de videoya başladım. Yeni bir tır arkadaşlar. İlk defa bu videoda kullanacağız ya da şurasına da YouTube yazdım. İlk kez kullanacağımız için. Evet, şöyle arabamızın çalıştıralım. Bu arabayı kullananlarınız vardır, biliyordur belki de. Şöyle sesini biraz kısacağım çünkü oyuna yansıyor, bana gelmiyor. Şöyle bakın, bu arabayı belki kullananlarınız vardır. Yani şu direksiyonu çok kötü. Onun dışında araba gayet hızlı ve güzel bir araç. Bugün 196 kilometreydi. 133 kilometre olmuş. Burada bir hata olması lazım. Neyse, bugünkü rotamız 133 kilometre İstanbul Kandıra arası bir sefer yapacağız. Şöyle ufaktan başlayalım. Yeni gelecek olan güncelleme ne olacak? Cidden bilmiyorum. Nasıl bir güncelleme gelir? Ne zaman gelir? Bilmiyorum ama bir şeyden haberim olduğu zaman zaten YouTube'da videosunu çekiyoruz. Videosunu çekeriz. İleriki günlerde belki yeni yayınlar. Şöyle bir dakika arkadaşlar, ben ses kontrolünü yapayım. Çünkü dün bir video çektim. Ses şeyini açmadığım için video çöp oldu arkadaşlar.
Sağa dönün.
Yeni tırla ilk seyahatimiz İstanbul Kandıra arası 100. Bakın yeni düzeldi. Ben çünkü biliyordum 196 kilometreydi rotamız. Niye böyle 133 gösterdi ben de bilmiyorum. Arada oyunda böyle oluyor sanırsam, yeni gelecek güncelleme için böyle oluyor arkadaşlar. Yoksa onun dışında hiç olmuyordu. Arabamızın içi yalnız güzel. Bir güzel modifiyesini de yaptık arkadaşlar. Videoya öyle başladım.
Sesini falan değiştirdim. İşte içini falan modifiye ettim. Sonra girdim baktım, başka yakın yere yük yok. İstanbul Kandıra'ya yük vardı sadece. Böyle yakın bir yer olarak. Ben de direkt orayı seçtim. Onun dışında ileriki günlerde belki güncelleme gelmezse, gelse de çekeceğiz zaten.
İkinci çıkıştan rampaya girin.
Gelmezse de oyunun videosunu zaten biz çekiyoruz. Ama bir güzel bir böyle 40 ayak modelleri veyahut da mesela radyo açabilsek, yolda giderken radyo dinleyebilsek çok güzel olacak. Onun dışında arabada sadece mesela kendi garajımızda inebiliyoruz. Mesela arabadan inebilsek onlar çok güzel olacak. Sadece garajda inebiliyoruz. Mesela atıyorum garajınız neredeyse, mesela Kayseri'deyse oy. Mesela Kayseri'deyse arkadaşlar şeyiniz Kayseri'de ise garajınız, sadece Kayseri garajına girdikten sonra araçtan inebiliyorsunuz, etrafta gezebiliyorsunuz. O da belli bir yere kadar gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Geçeceğim mi? Hadi. Hı. Belli bir yere kadar gidebiliyoruz. İşte mesela onu kaldırsalar. Mesela şu anda ben köşeye çekip araçtan inebilsem, yürüyebilsem. Bir de aynı araçlar hep geçiyor ya. Keşke. Çünkü oyun Türk yapımı olduğu için bir Türk araçları mesela. Mesela bir Kornet, Fiat. Ondan sonra yolcu minibüslere falan filan gitse. Çünkü hep aynı arkadaşlar hep aynı arabalar geçiyor. Mesela bakın şu gri görüyorsunuz. Az sonra ileride bir tane daha bunun aynısını göreceğiz. Sadece renkli farklı. Mesela onu düzeltebilirler. Mesela bakın bir tane geldi, aynısının mavisi, aynısının beyazı. Böyle yolcu minibüsleri geçebilir yolda. Tamam, bu bir tır simülasyonu ama yani yolcu minibüsler de geçmeyecek değil.
Düz devam edin.
Yolcu minibüsleri de bence geçebilir. Onun dışında mesela araçta cam açma olsun. Arabada yatma olsun, dinlenme olsun. Yani yeni gelen güncellemede bunlar olursa bu oyun gerçekten hem çok izlenen bir oyun olacak, zaten izleniyor da. Hem mesela yorgunluk olsun. Hiç yorulmadan mesela gidebiliyoruz. Mesela karakter getirsin araca. Araçta mesela şu anda karakter yok. Bildiğim kadarıyla biz kendimiz sürüyoruz. Boş bir kabinde.
Onun dışında cam açmalar falan olsa. Dediğim gibi bu teyip çalışsa. Onun dışında bu aydınlatma işi gayet iyi aydınlatıyor. Bir de yollar çok uzun. Tamamen Türkiye haritasına göre ölçeklendiği için arkadaşlar. Mesela 192 kilometrelik yol normalde 1,5, hemen hemen yaklaşık 2 saatlik bir yol.
Düz devam edin.
Oyunda gerçek hayattaki gibi oyundaki saatte de biz 2 saate gidiyoruz mesela oraya. Ama gerçi şu anda ben şeye ayarladığım için saat yok, sadece gündüze ayarlı oyun. Akşam çekmek istemedim ama bir gün akşam seferi de yaparız. Yeni tırımızla ilk yolculuğumuz ve yeni gelecek olan güncelleme ile ilgili bazı şeyler söyledim. Belki gelir. Zannetmiyorum ama mesela cam açma olsun dediğim gibi. Oyuna değişik araçlar getirilebilir mesela. Çünkü oyun bir Türk yapımı oyun olduğu için Türk araçlarının çoğu yok. Mesela kornet getirilebilir, ondan sonra minibüsler getirilebilir, yolcu minibüsleri getirilebilir. Tam yolcu minibüsleri yolcu taşımadan mesela hani böyle yola çıkıp gidip gelebilirler. Yani sırf şey yapmamak için mesela bunlar gibi, bunlar da belirli bir yere gidiyor.
Düz devam edin.
Sonra geri dönüyor, geliyorlar. Bunlar gibi de olabilir. Ya da bunun dışında da olabilir. Mesela bakın bu araba az sonra az ileride bu arabanın aynısından bir tane daha göreceğiz. Bu arada kaç kilometremiz? 127 kilometremiz kaldı. Gayet güzel bir yolumuz geldi. Güzel geldik yalnız. Çünkü öbür eski araçla gelseydik belki bu yolu daha yarılamamıştık bile.
İkinci çıkıştan rampaya girin.
Mesela bakın burada kamyon var. Bu kamyonun nereye gittiği, ne taşıdığı belli olmuyor. Mesela bunlar olabilir. Bu bariyerlere girdik. Bundan sonra bakıyorum, hataları göstermeye çalışıyorum. Araç içinde eksikler var. Mesela onlar giderilebilir. Ne bu eksikler? Şu düzlüğe girelim, söyleyeceğim. Gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Belki oyun yapımcıları bu videomuzu izleyerek hem oyunu güzelleştirebilirler.
Sağa dönün.
Şöyle girelim. Evet. Mesela oyunda şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki şöyle sabitleyelim hızımızı bir dakika. Şöyle bir ana yola girelim.
Heh. Şöyle mesela retardarı çektik. Oyunu berbat ettik. Hızımızı düşürdük. Mesela bu hemen şoförün yanında şurada bir yerde vites kolu olması lazım. Mesela vites kolu yok oyunda. O vites kolu düzeltilebilir. Onun dışında ne yapılabilir? Zaten saydım. Mesela bu navigasyona kaç kilometre yolumuz kaldı? Ne kadarlık bir yolculuğumuz kaldı? O gösterilebilir. Sadece bu paneli indirdikten sonra görebiliyoruz ama bence bunu indirmemize de gerek kalmaması lazım. Direkt önümüzde zaten GPS ekranı var. GPS ekranında zaten görebilmeliyiz. Mesela o düzeltilebilir. Çünkü bu oyunda gerçekten çok büyük denecek kadar hata yok. Yani 2019'dan sadece farkı arkadaşlar. Tırlar da aynı. Sadece yeni bir tane tır gelmiş. Onu da paramızı biriktirerek alacağız. Mesela bakın arabaların hepsi aynı. Sadece renkleri farklı. O arabalar düzeltilir, değiştirilebilir. Yani ben bu arabalar kalksın yerlerine başka arabalar gelsin demiyorum. Sadece bu araçlar kalsın. Sadece yerine Türkiye'de bulunan işte Ford'udur, Doblo'sudur, Kornet'idir.
Sağa dönün.
Yani Türk araçları getirilsin. Yolcu minibüsleri getirilsin mesela. Yani bu oyun gerçekten hem çok izlenen hem çok oynanan bir oyun. İleriki günlerde de zaten internetimiz olursa videosunu canlı yayın açmayı düşünüyorum. Bir canlı yayın. Sizlerle birlikte bir ilk defa yeni kanalımızda, sıfır kanalımızda bir canlı yayın açacağız. Çünkü öbür kanalımızda açmıştık. Bu kanalda da açmamız lazım. Çünkü öbür kanalda da ben gerçi kargo çekiyordum.
Sola dönün.
Burada da kargo çekiyordum. Böyle duralım. Onun dışında bakın buraya mesela bir vites kolu getirilebilir. Radyo çalıştırılabilir. Radyo var, teyp var ama çalışmıyor mesela. O çalıştırılabilir. Burada bir sürü tuşlar var mesela ekranda. Onlar çalıştırılabilir. Onun dışında bakıyorum. Zaten geldik. Az bir yolumuz kaldı. Onun dışında bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Mesela bakın burada yatağımız var. Yatakta yatamıyoruz. Yatmamız lazım mesela. Yorulmamız lazım. Oyuna şu anda sanal bir karakteriz. Sadece biz koltuğa oturmuşuz ve biz kontrol ediyoruz aracı. Ne ellerimiz gözüküyor. Çünkü bazı mobil oyunlarda direksiyona gerçek mesela profil açabiliyoruz. Profilde oturuyorlar. Mesela o getirilebilir. Çünkü 2019'daki tek farkını söyleyeyim size. 2019'da ilçeler yoktu. Otoban yoktu.
Aynen o kadar. İlçeler ve otoban tek yoktu 2019 modelinde, yani 2019 oyununda. 3-4 yıl uğraşıp da 3-4 yıl uğraşıp da böyle bir oyun çıkartmak. Ha mesela bu tek şerit olayı 2019'da yoktu. Onun dışında zaten modifiye merkezi zaten tam şuradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Şurada olması lazım. Şöyle göstereyim şuradan da. Şurada olması lazım 2019 modelinde. Yani gerçi şu anda daha 2019'u daha 2019 modelini oynayan arkadaşlarımız da vardır. 2020 tarafı mesela 2020, 2021 modelini tarafında kaldırmayan cihazlar gerçekten çok arkadaşlar. Mesela bir Samsung cihazda, mesela düşük bir Samsung cihazda, eski S3 modellerinde, S4 modellerinde mesela kaldırmıyor diye biliyorum oyunu. Bir iki dakika oynuyorsunuz, sonra kasıyor, donuyor, bir yere çarpıyorsunuz. Mesela onlar için grafik düzenleme gelebilir. Yüksek grafikler, düşük grafikler. Yani bu oyunun gerçekten çok eksiği var. Oyun yapımcıları bu oyunu gerçekten çok güzel düzeltmeleri lazım. Baştan sona sıfırdan bir oyun yapmaları lazım. Adı değişecek sanırsam, adı da değişecek, ismi değişecek, logosu değişecek diye duydum arkadaşlar. Zaten ileriki günlerde eğer bir güncelleme gelirse onunla ile ilgili böyle bir 2-3 dakikalık bir kısa video çekeriz. Bir canlı yayın açmayı düşünüyorum. Günü tam belli değil. Eğer Instagram hesabım şu anda aşağıda çıkıyor. Instagram hesabımızı takip ederseniz arkadaşlar Instagram hesabımızdan zaten görürsünüz. Yeni gelen yeni canlı yayınımız ne zaman açılacak? Yeni videolarımız ne zaman kanalımıza yüklenecek? İşte böyle takılmalar oluyor bazı cihazlarda. Bayağı kazı yaptık bu sefer. Yük hasarımız var. Ha, gelmişiz, süper. 21 kilometremiz, 18.000 yarımız var. İleriki günlerde belki yeni bir tır da alırız. Şu anda ekranda böyle bir kararma oldu sanki. O niye oldu ben de bilmiyorum. Arada böyle oluyor arkadaşlar. Arada böyle şeyler oluyor. Evet geldik. İstanbul Kandıra arası bir yolculuk yaptık. Eğer Kandıra'dan bizi izleyen arkadaşlarımız varsa şimdiden selamlarımızı da yollayalım. Bugünkü videoda oyun hakkında eksikleri söyledim. Gelecek olan güncelleme hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Şöyle yükümüzü teslim edelim.
Sağa dönün.
Videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Dönmüyor ya. Bak işte bu sıkıntı. Dönme olayı var arkadaşlar. Dönmüyor. Sıkıntı bu. Mesela şurada bir yükü teslim edelim arkadaşlar. Ben sizlere bir şey göstereceğim.
Şöyle kısa bir şey anlatacağım sizlere. Sonra videoyu bitiririz. Şöyle girelim. Otomatik teslim edelim arkadaşlar. Çünkü bir saat buraya park etmektense ben sizlere bir şey anlatacağım. Şöyle dönelim. Şöyle otomatik teslimat diyelim. Evet. Kandıra'ya geldik. Yük hasarımız 1389'du. Sanırsam 18.000 lira para kazanacaktık. 17.118 lira para kazandık. Tamam. Bakalım ne kadar paramız oldu. 188.000 liramız oldu. Oyunun en yüksek tırını almaya çalışacağız. Bugün yeni bir tırla yeni bir sefer yaptık. Şöyle kapatalım. Şimdi biliyorsunuz ki 2019 modelinde sadece harita belirgindi. Mesela Van Gölü, işte Tuz Gölü'dür. Ondan sonra denizler menizler 2019'da daha açık ve daha netti. Dediğim gibi bu 2021 modelinde sadece farklılıklar ilçeler, otobanlar ve tek şeritli ince yollar var arkadaşlar. Onun dışında 2019'da hemen hemen aynı diyebiliriz. Burada da gördüğünüz gibi çekici seslerin ayarlarını, direksiyon ayarlarını sonda olmasına rağmen dönmüyor. Burada otomatik vites falan filan ayarlarını yapıyorsunuz. Büyük ihtimal yeni gelen güncellemede de bu tema da değişebilir. Ayarlar kısmı değişebilir. Burada multiplayer'ımız var arkadaşlar. Eğer yarın ya da öbür gün bir internet gelirse bir 5 GB falan ya da 2 GB'lık kısa bir böyle bir 10-15 dakikalık bir canlı yayın açmayı düşünüyorum. 10-15 dakika arasında küçük bir kısa bir yere, aynı bu videodaki gibi kısa bir yere yük götürüp bir canlı yayın açacağız arkadaşlar. İlk kez kanalımızda açabilirsek eğer bir canlı yayın açmayı düşünüyorum. Bakalım kaç dakikalık oldu abi videomuz. O bay olmuş. Neyse arkadaşlar, şu anda aşağıda çıkan Instagram hesabımıza girerek bizim şu anda aşağıdaki Instagram hesabımıza dediğim gibi girerek oradan yeni gelecek olan video için, ardından yeni gelecek olan oyunlar için, videolar için ve kargon için güncelleme ne zaman gelecek, neler gelecek, onun hakkında bilgi almak için aşağıda, şu anda aşağıda dediğim gibi az önce çıktı. O Instagram hesabımızı takip ederek bu dediklerimden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.